Kısa bir aranın ardından tekrar huzurlarınızdayız. Kahramanmaraş'ta tarihi bir konak bahçesinde AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili ve adayı Mahir Ünal'la Maraş'ı konuştuk. Şimdi özelden biraz genele doğru gidiyoruz. Araya gitmeden önce zaman zaman AK Parti'ye eleştirilen, AK Parti'ye yöneltilen bir eleştiri. Zaman zaman işte %40 küsürler, Cumhurbaşkanlığı seçiminde %50'ler alınıyor ama biraz da diğer taraf AK Partililer niye diğer %50'yi anlamıyor, anlamaya çalışmıyor sorusunu sormuş idim ki ara zaman demiştik. Soruya kaldığımız yerden anlamıyor musunuz, anlamaya çalışmıyor musunuz?
Biz 2010 referandumundan sonra %42'yi anlamak diye 180 bin kişiyi kapsayan bir kamuoyu araştırması yaptırdık. Çünkü biz 26 maddelik bir anayasa paketiyle referanduma gittik ve %58 ile bu kabul edildi. Kalan %42 de bu anayasa paketine hayır dedi. O zaman biz %42'yi anlamak diye bir kamuoyu araştırması yaptık. Yani %42 ne istiyor? Neden karşı? Ve AK Parti ve bu değişim dönüşümle ilgili sorunları neler? Ortaya çıkan tabloyu size birkaç cümleyle özetleyeceğim sadece.
Lütfen.
Rasyonel hiçbir şey çıkmadı ortaya.
Yani?
Tamamen irasyonel, tamamen duygusal. Duygusallıktan neyi kastediyorum? Öfke, kızgınlık, nefret, bizim dünya görüşümüz farklı, ideolojik sebepler, tamamen irasyonel sebepler. Yani ne yaparsanız, yani AK Parti ne yaparsa AK Parti'ye oy verirsiniz sorusundan tutun da AK Parti'nin ne yapması gerekiyor'a varıncaya kadar bu ankette soruldu. Yaklaşık %42'nin o dönemde %38'i asla ne yaparsa yapsın AK Parti'ye oy vermeyeceğim diyen, oy vermeme gerekçesini de son derece ideolojik, kimlik ve dünyevi dünya görüşü farklılıklarıyla izah eden bir kesim vardı. Peki biz regresyon analizlerinde farklı değişik çapraz sorularda şunu anlamaya çalıştık. Nasıl iletişim kurabiliriz? Çünkü 1994'te Tayyip Erdoğan'ın Büyükşehir Belediye Başkanı olmasıyla birlikte başlayan toplumun bir kesimine pompalanan bir kaygı, korku oldu. Yani hatırlayın, otobüsleri ikiye ayıracaklar, insanların başlarını zorla kapatacaklar ve 28 Şubat'ta da bu korku, yani belli bir kesim Adeta travma niteliğinde bir korku pompalandı bu kesimlere. Ve hala pompalanıyor bu kesimlere korku.
İlginç değil mi? Yani 94 dediniz, 21 sene geçmiş.
Ama 28 Şubat'ın yerleşik medya düzeni bunu bilinçli olarak ve sistematik olarak sürekli sürdürüyor. Bunu yazılı basın üzerinden, görsel medya üzerinden sistematik olarak bu korkuyu sürdürüyor. Mesela birebir konuştuğunuz zaman sorun yaşamıyorsun. Aa diyor, biz sizi böyle bilmiyorduk. Ama medya üzerinden konuşmaya başladığınız zaman inanılmaz bir ötekileştirme ve korku objesi haline gelme. Yani yıllarca bunlar bu ülkeyi İran yapacakları işlediler. Şimdi Allah'a şükür bu kalmadı. Efendim şeriatı getirecekler, bu da kalmadı. Efendim Türkiye'yi bölecekler. Bu biraz hala işleniyor, ısrarla işleniyor. Bunlar Türkiye'yi sattılar. Biz Türkiye'yi kimseye satmadık.
Tam orada mesela o bölünme meselesini biraz şuradan da fitil ateşleniyor. HDP barajı geçerse AK Parti HDP ile oturur masaya, yeni anayasayı da değiştirir, efendim özerkliği de verir. Buradan da HDP ile beraber güle oynaya başkanlık sistemini getirirler. Biraz
Şimdi burada sorun tam da şu.
bunu da açmak isterim.
Şimdi bakın MHP ile HDP birbirine çok benziyor. Bir tanesi Kürt milliyetçiliği üzerinden, bir tanesi sözde Türk milliyetçiliği üzerinden. Sözde Türk milliyetçiliği diyorum çünkü MHP'nin Türklükten anladığı tarihsel ve sosyolojik bir Türklük değil. Türklükten anladığı son 100 yılda hukuki ve siyasi olarak inşa edilmiş bir etnik kimliğin bir ırkın içerisine sığdırılmış, çerçevelenmiş, bir takım hikayelerle ve mitolojilerle süslenmiş ve tarihsel ve sosyolojik Türklüğü yansıtmayan bir Türklük. Yani Cumhuriyet bir Türk kimliği inşa etmeye çalıştı, bir Türk ulusu inşa etmeye çalıştı. Cumhuriyet'in inşa etmeye çalıştığı bu Türk ulusunun Osmanlı ve Selçuklu'yla bir ilgisi yoktu. Şimdi aynısını HDP yapıyor. Şimdi HDP, Cumhuriyet'in özellikle Pekerci Kemalizmin ulus inşa deneyimini tekrar ediyor. Yani işkencecisini taklit ediyor şu anda HDP. Yani bir Kürt kimliği inşa etmeye, ama bu Kürt kimliğinin peygamber sevgisiyle, İslam'la, o büyük gelenekle, Selahaddin Eyyubi ile, Ahmed-i Hani ile, Fakı Teyran'la bir ilgisi yok. Daha çok bir etnik kimliğin içerisine sığdırılmış, sosyalist, Marksist, Leninist bir geleneğin beslediği bir yapı. O yüzden zaten şimdi Şeye gidiyor, batıya gidiyor, diyor ki bir Müslüman için Kabe neyse işçi için de Taksim odur diyor. Ya da bakıyorsunuz HDP'nin kadın örgütleri Peygamber Efendimizin kadınlar size Allah'ın emanetidir hadisi şerifini alıp biz kimsenin emaneti değiliz diye pankart açıyor. Şimdi böyle bir şey var, fotoğraf var. Aynı HDP ile MHP bir bakıyorsunuz hiç olmadık bir yerde. Mesela biz iç güvenlik reformunu görüşürken bir anda şey yapıyorlar, ittifak oluşturuyorlar.
Ben bu sorunuzu bu yayına gelmeden bir HDP'li isme sordum. Dedim ki AK Partisi şöyle eleştiriyor. Meydanlarda hiç ne MHP HDP'ye ne HDP MHP'ye yüklenmiyor dedim.
Hayır, genel kurulda da öyledir.
Genel kurulda biliyorsunuz. HDP'li isim de bana dedi ki tam da AK Parti bize bunu yap, yani eski tip siyaseti yapmamızı istiyor.
Hayır.
Biz yapmayacağız.
Hayır.
Buna ne dersiniz?
Şimdi ama şunu yapıyorlar. Her ikisi de eski Türkiye'nin kapılarını açmak için AK Parti'ye sonuna kadar saldırıyorlar. Şimdi benim Şırnak'ta ve Hakkari'de gördüğüm bir şey var. Orada demin söylediğim gibi her türlü tehdit var mı? Her türlü baskı var mı? Ölüm tehdidi var mı? Devletin yaptığı yardımlarla ilgili kamuoyuna şunu söylüyorlar. Diyorlar ki, yani benzerlik derken bunu kastediyorum. Her türlü kara propaganda, yalan ve iftirayı sahada kullanıyorlar. Bu diyor size devletin yaptığı yardımlar, sosyal yardımlar. Biz AB fonlarından bunu talep ediyoruz. AB bunu devlete gönderiyor. Bu AKP var ya, bu AKP AB fonlarının gönderdiği paranın %20'sini size dağıtıyor, %80'ini iç ediyor. Buraya gelin, Maraş'a gelin. Maraş'ta da MHP bunu farklı bir şekilde yapıyor. Yani bunların birleştikleri nokta zaten AK Parti düşmanlığı. Peki AK Parti neyi temsil ediyor? AK Parti değişimi temsil ediyor, dönüşümü temsil ediyor, yeni Türkiye'yi temsil ediyor, sivil anayasayı temsil ediyor. Şimdi HDP'nin çözüm süreci gibi bir sürece tutunup büyümek yerine düne kadar Türkiye'de iktidar sahibi olmuş, imtiyazlı ve seçkin olarak kendisini görmüş ve Kürt kimliğini reddetmiş olan kesimlerle işbirliği içerisine girmesini ve AK Parti ve Erdoğan karşıtlığı üzerinde ittifak etmesini neyle açıklayabilirsiniz?
Çünkü diyorlar ki masayı yıktınız.
Ortada bir masa yoktu. Bakın, ortada bir masa yoktu. Bunu her zaman söylüyoruz. Şöyle bir hava oluşturmasın. MHP'nin ve HDP'nin yine ortak yaptığı şeylerden bir tanesi şu. Sanki bir tarafta KCK devleti var, bir tarafta da TC devleti var. KCK devleti ile TC devleti müzakere ediyor barış görüşmelerini. Sanki ortada bir savaş var. Dolayısıyla PKK'nın silahını bunun üzerinde meşrulaştırıyor.
Silahlar eşit değildir. Devlet kamu düzenini sağlamak ve vatandaşını korumakla görevlidir. O da kamu düzenini bozmakta ve toplumu terörize etmektedir. Ama MHP ve HDP ısrarla böyle bir algı oluşturuyor. Biz de diyoruz ki ortada taraf yok. Ortada iki taraf yok. Biz bir Kürt meselesinde öncelikle devlet kendi vatandaşının hak ve özgürlüğünü kimseyle pazarlık konusu yapmaz. Eski devlet red, inkar, asimilasyon, kimlik taleplerini görmezden gelmek, Kürtleri yok saymak, diliyle ilgili haklarını yok saymak gibi çok temel hatalar yaptı. Ama biz insana ait olanı insana iade etmek gibi bir sorumlulukla iktidara geldik. Dolayısıyla biz Kürt kardeşimin toplumsal taleplerini, kimlik taleplerini, dil taleplerini hak olarak ona iade ettik. Terör sorunu ise bir kamu düzeni sorunudur. Terör sorununu da ayrıca çözüyoruz. Bu sorunları çözerken bunların hepsini devletin çatısı altında çözüyoruz. Biz Dolmabahçe'de oturduk ama Dolmabahçe'de Başbakanlığın ofisinde, Türk bayrağının altında ve ortada Başbakan yardımcımızın başkanlığında İçişleri Bakanımızın olduğu ve meclisteki meşru bir siyasi temsilcinin olduğu bir yapıda oturduk ve devletin çatısı altında devletin bir sorununu çözüyoruz. HDP'nin burada yapacağı şudur. HDP sorunun bir parçası mı olacaktır, çözümün bir parçası mı olacaktır? Çözüm açık. Biz diyoruz ki silahlar sussun. Demokratik siyaset egemen olsun. Dağdakiler silah yerine kalem tutsunlar. Biz bunu söylüyoruz. Bizim söylediğimiz bu.
Bitti mi çözüm süreci?
Ama asla çözüm süreci HDP ile başlamadı. Çözüm sürecinin muhatabı millettir. Çözüm sürecinin muhatabı analardır, babalardır. Çözüm sürecinin muhatabı mağdurlardır. Çözüm süreci devam ediyor.
Peki.
Ama HDP'nin şuna karar vermesi gerekiyor. Demokratik siyasetle birlikte silah olmaz. Silahtan ve silahın vesayetinden HDP'nin vazgeçmesi gerekiyor.
Sayın Demirtaş bugün yine yaptığı bir açıklamada sizi, yani partinizi güç zehirlenmesi yaşamakla eleştiriyor. Güç zehirlenmesi mi yaşıyorsunuz?
Valla biz hamdolsun bir zehirlenme yaşamıyoruz. Çünkü biz farkında olduğumuz çok temel bir şey var. Biz milletimizle birlikte yürüdüğümüz sürece, biz milletimize hizmetkar olduğumuz sürece, milletimize ait olanı milletimize iade ettiğimiz sürece ve millet bize sandıkta onay verdiği sürece biz milletimizle yol yürümeye çalışıyoruz. Biz milletimize layık olmaya çalışıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki millet getirir, millet götürür. Bu soruyu şunlara sormak gerekir. Milletin iradesinin dışındaki iradelerde meşruiyet arayanlar. HDP, PKK'nın Kandil'in, iradesinde meşruiyet arıyor? O belediye başkanlarının, o anlı şanlı milletvekili adaylarının Kandil'in iradesi dışında bir kelime sarf ettiklerinde başlarına ne geliyormuş? Selahattin Demirtaş, o cici çocuk, buna cevap versin. Ya da CHP paralel yapının iradesiyle hareket eden, aynı şekilde MHP paralel yapının stratejisini ve taktiğini kullanıyor. Bakın Fuat Avni Twitter'dan yazıyor. Ona değinmek istiyorum seçim hileleriyle ilgili. Aynı anda Selahattin Demirtaş bunu kullanıyor farklı şekilde. Devlet Bahçeli kullanıyor ve CHP kullanıyor. Ya seçim hilesiyle ilgili endişeli olması gereken biziz. Çünkü sandık başında sizin 5 tane müşahidiniz olacak, bizim bir tane müşahidimiz olacak. Kaldı ki şu anda paralel yapı HDP ile bölgede, Güneydoğu Anadolu'da sandıklarla ilgili çok ciddi bir çalışma yürütüyor.
Nasıl bir çalışma, biraz açar mıyız bunu?
Şimdi maalesef bu süreçte birçok Cizre olaylarında da bunu yaşadık biliyorsunuz. Birçok polis, memur, paralel yapının o yetkilerini, yani devletin onlara verdiği yetkiyi kötüye kullanan birçok kişi işte maalesef Siirt'e, ondan sonra Şırnak'a, Diyarbakır'a, buralara gönderildiler. Ve şimdi orada sandık başkanlığından tutun da sandık güvenliğine kadar bir mevcut paralel yapı elemanlarıyla birlikte bir koordinasyon oluşturup sandıkların güvenliğine ilişkin ciddi bir şu anda paralel yapının orada yürüttüğü bir çalışma var. Diyarbakır'da da aynı şeyi gittiğimde sahada gözlemledim. Şırnak'a ve Hakkari'ye gittiğimde de, şimdi düşünebiliyor musunuz? Köylere tek tek gidiliyor, muhtarlarla tek tek konuşuluyor. Ve partilerin biliyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu'na bildirdikleri şeyleri var. İşte hangi sandık başkanının hangi siyasi partiden olmasıyla ilgili bildirdikleri memurlar var. Bunlara varıncaya kadar hepsi planlanıyor. Şimdi bunlar hem böyle bir ihanetin içerisine giriyorlar hem de bağırıyorlar garip bir şekilde. Yani hem şu anda Türkiye'de ben buradan açıklıyorum. Seçim hilesine dönük paralel yapının 7 Haziran'a dönük çok ciddi çalışmaları var. Ama bunu yaparken de öbür taraftan AK Parti seçim hilesi yapacak diye bağırıyorlar. Şimdi ne olacak ben size bugünden söyleyeyim. 7 Haziran akşamı Birileri bir yerlere kullanılmış oy pusulaları atacaklar, yakılmış oy pusulaları atacaklar ve sonra işte görüyorsunuz sizin iradeniz sandıkta çalındı diye de malum medya, 28 Şubat'ın yerleşik medya düzeni bunu şey yapacak, köpürtecek maalesef.
Peki efendim. Sayın Ünal, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Umarız temennilerimizi sürdürmekte fayda var. Daha işte 10 günden geriye saymamıza daha az kaldı. Uhuletle, suhuletle bir seçim süreci yaşayalım. Dileyelim, temenni edelim ki bunların hiçbiri olmasın.
İnşallah.
Çok teşekkürler efendim.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Hem ev sahipliği yaptığınız hem de yayınımıza konuk olduğunuz için.
Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Kahramanmaraş'taydık. AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili ve aynı zamanda adayı ve AK Parti Grup Başkan Vekili hala devam ediyoruz. Tabii daha hala 10 günümüz, 10 küsur günümüz var.
Devam ediyor. <laughs>
AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal'ı bir Kahramanmaraş konağında o bizi ağırladı. Biz de ona sizler adına sorular sorduk. O cevapladı. Değerlendirme kanaat hiç şüphesiz sizlerin ve 7 Haziran'da sandık başında oy kullanacakların. Bir başka Türkiye'nin seçimi 2015'te farklı bir siyasi partiden farklı bir siyasi profili ağırlamak, ekranlarınıza getirmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Murat Bardakçı'nın hazırlayıp Profesör Doktor Erhan Afyon.